Az önce de anlattık bu yüzyılın son olayı Fransa'nın Mısır işgali. Fransa'nın aslında bizde derdi yoktu. İngiltere'nin sömürge yollarını kontrol altına almak için Mısır'a saldırıyordu. Fakat vatan toprağı olduğu için burayı da savunmak durumunda kaldık. Fakat tek başımıza savunmadık. İngiltere, Rusya'dan yardım aldık. İşte denge politikasını ilk kez uyguladık. Başarılı olduk. Fransa Suriye'ye saldırdı Mısır'dan sonra. Suriye'de de Nizam-ı Cedid'e yenildi. Yani Nizam-ı Cedid ordumuz ilk başarısını elde etti. Daha sonra El Ariş Anlaşması'na çekip gitti. Şimdi bu yüzyılın 18. yüzyılda bilmemiz gereken önemli bir olay daha var. 18. yüzyılın ıslahatları. Yani bu yüzyılda devlet ne yapıyor? Ondan da bahsedelim kısaca. Bu yüzyılın ıslahatları genelde batı tarzıdır. İlk kez batı tarzı ıslahatlara geçiliyor. Genelde askeri alanlar. Askeri alanda çünkü yenilgiler çok, ganimet pek gelmiyor. Bu yüzden devlet başarısızlığı Avrupa'dan getireceği subaylarla, teknik okullarla gidermeye çalışacak. Zaten batılaşma Lale Devri'nde başlamıştı, bunu anlatmıştık. Lale Devri'nden sonra işte 1. Mahmut'tur, 3. Mustafa'dır. 3. Mustafa'dır, 1. Abdülhamit'tir. Bunlar genelde askeri okullar açıyor. Kısaca okullardan bahsedeceğim. Fakat bilmen gereken en önemli kişilik 3. Selim'dir bu yüzyılın ıslahatlarında. Lale Devri'ni anlatmıştık az önce. Şimdi 1. Mahmut, 3. Mustafa, Abdülhamit, bu isimler çok önemli değil, söyleyeyim ben size. Yapılan ıslahatlardan bahsedeyim. Hendesehane. Hani bunu bireysel olarak, teknik olarak pek sormaz ÖSYM ama seçeneklerde olur da denemelerde karşına çıkarsa afallama diye söylüyorum. Hendesehane Osmanlı eğitiminde batı tarzı açılan ilk askeri okuldur. Tekrar diyorum. Osmanlı eğitiminde batı tarzı açılan ilk askeri teknik okul budur. Daha sonra bu yüzyılın ortalarında neler açıldı? İstihkam okulu açıldı. Askeri okuldur yine. Bu arada devlet iç borçlanmaya geçiyor. Esham senetleri satılıyor. Esham iç borçlanma demektir. Dikkat, dış borçlanma değil. Dış borçlanma öbür yüzyılda olacak, Abdülmecit zamanında, ona geleceğiz. İç borçlanmaya geçiliyor. Hatırlayın, Çeşme'de donanmamız yakılmıştı. Bunun ardından Mühendishane-i Bahri Hümayun Okulu açılıyor. Ne demek bu? Mühendishane-i Bahri Hümayun. Bahir deniz demektir zaten. Bahreyn diye bir ülke var. Deniz ülkesi. Aklına oradan gelsin. Deniz Subay Okulu. Evet, Deniz Subay Okulu açılıyor. Hemen akabinde Mühendishane-i Berri Hümayun kuruluyor. Yani Bahir deniz, bir kara. Bu da Kara Subay Okulu demektir. Tamam.
Ayrıca Abdülhamit zamanında ulufe alım satımı yasaklanıyor. Sürat topçuları diye askeri bir sınıf açılıyor. Fakat benim size vurgulamak istediğim en önemli zat az önce bahsettiğim gibi 3. Selim. 3. Selim dönemi ıslahatları çok önemlidir. Sorunun gelme olasılığı yüksektir. Bu dönemde Nizam-ı Cedid diye önemli bir ordu kuruluyor. Yeniçerilere alternatif batı tarzı güçlü bir ordudur. Hatırlayın ilk başarısını da Napolyon askerlerini Fransa'yı yenerek göstermişti. Nizam-ı Cedid ordudur. Zaten 3. Selim ıslahatlarına Nizam-ı Cedid ıslahatları denir. Bu ordunun ihtiyaçları için halktan vergiler toplanıyor ve İrad-ı Cedid diye hazine kuruluyor. İrad-ı Cedid hazinesi. Unutmayalım. Bu yüzyılın başında Lale Devri'nde ilk elçilikler açılmıştı, geçiciydi. 3. Selim ne yapıyor? Diplomasiye verdiği önemi göstermek için bu elçilikleri sürekli hale getiriyor. Evet, sürekli elçilikler. Londra, Paris, Berlin, Viyana gibi yerlerde sürekli elçilikler açılıyor. Fransızca eğitimine önem veriyor 3. Selim ve Fransızca resmi yabancı dil oluyor. Devlet adamlarından laihalar yani raporlar alıyor. Meşveret danışma meclisleri kuruluyor. Yerli malına önem veriyor. Gibi yenilikleri var. Hatta İstanbul'da Selimiye Levent kışlaları kuruluyor. Fakat 3. Selim'in ıslahatlarına karşı olan o ulema ve Yeniçeriler, bu iki güruh Kabakçı Mustafa önderliğinde ayaklanıyor ve 3. Selim'i hunharca öldürüyorlar. Çok kötü bir olay. Genç Osman ölümünden sonra Osmanlı tarihinde öldürülen ikinci padişahtır Yeniçerilerce. Kabakçı Mustafa isyanıyla 3. Selim öldürülüyor ve devletin başına 2. Mahmut geçiyor. 2. Mahmut da zaten öbür yüzyılın konusudur. Sevgili gençler, hepinizi seviyorum. Elimizden gelenler budur. Hani biliyorsunuz bu süreç umarım en kısa sürede biter. Sizden yapmanı istediğim bir şey var. Lütfen tarih dersi fizik, kimya gibi değildir. Okuyup da yapabilirsin. Okuyup da çalışabilirsin. Anlamadığın yerleri telefonumuzdan, WhatsApp'tan, gruplardan bize bildirin. Tarihi sırf Mustafa Hoca, Ahmet Hoca, Mehmet Hoca bana anlatsın diye bakma. Tarihi sen çalış. Çalış ki anlayabilirsin. Hepinizi seviyorum. Yine birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın.